Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Kerem'le birlikte ve sizlerle birlikte Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kerem, ne yapıyorsun? Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hadi başlayalım.
Oh, pick yourself up, 'cause legends never die.
Şu an zoom'u tam burnunun ortasına koydum. Ha,
Oh, oh, oh.
<laughs> bak full böyle bir auto clicker gibi C'ye bassana böyle.
Allah Allah Allah.
Brrrr. Başın dönüyor.
Oha. Evet, bugün bence keşif yapalım.
Oğlum nasıl?
Kerem, zırh çekelim, keşif yapalım.
Bence de gel. Dışarı gel lan, içeri girme. Bugün içeri girmek yok.
Dur, ilk önce kendimize itemler yapalım. Ben bir şey yapacağım.
O demirleri aldığını ya al değil mi önüne gelene?
Şöyle.
İlk git kendine set çek.
9 demir arttı, al.
Ya baş set mi çektin?
Hayır.
Peki ben set çekeceğim.
Ben de çekeceğim. Allah. Ben sadece botla ayakkabı yapacağım. Ay, botla ayakkabı ne lan? Botla kask işte. Geri kalanı kalsın. Tamam, ben gidebilirim artık. Hazırım. Arkadaşlar bugün denizde keşif yapacağız.
Hayır, yanlışlıkla 2 tane yaptım. <laughs>
Dur, bir tane bot don. Yanlış yaptım. Neyse tamam.
Ben kendime don aldım.
Don mu aldın? Ben sadece botla ayakkabı yaptım.
Ben chest plate almadım bir tek.
Hadi geliyor musun? Of, çok iyi manzara.
Bekle geliyorum. Şimdi biraz demir.
Oh yeah.
Hı, tamam.
Bu ne oğlum? Shader'dan dolayı çok garip gözüküyorum.
Shader kullanma o zaman. Nasıl fikir?
Burak oyunda.
<laughs> Allah'ım ya.
Oha. Lan baykuş muyum ben? 360 yok lan, 180 derece. Oha, adamlar o kadar.
Oo, adamın
Oha! Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bu ne?
nene.
Boğazıma ok girmiş ve ben hala yaşıyorum. Arkadaşlar.
Valla yani boğazına ok girmiş olabilir ama işte bu.
Bir baksana, baksana be. Görüyor musun?
Oha nes. O ne lan?
<laughs> Gir hadi bin.
<laughs> Ameliyat.
Bin hadi bota. Bin bota. Lan ne yapıyorsun? Binsene bota.
Bak bindim.
Hadi bin bota.
Ha, bak bir bana bak, bir bana bak, bir bana bak.
Heh.
This is Sparta.
Geri zekalı. <laughs> Hadi bir daha.
Ya dur dur, yanlış yaptım, dur. <laughs> Bir daha bak. O.
Dur, ben eklerim bu sefer. Efekti ben ekleyeceğim.
Ama
Efekti ben ekleyeceğim. This Sparta'yı ben ekleyeceğim. Akla.
Oo!
Oh yeah. Ben burada önümü görmediğim için F5'e basılı gidiyorum.
Hadi şimdi F5'e basalım mı? Evet ben de. Şimdi biz burada nasıl gemi bulacağız?
Oğlum nasıl bir su bu?
Sen bir shader'ı kapatsana.
Kendime
Altı gör bari.
görüyorum zaten.
Shader kapattın mı?
Shader'ı kapatayım.
Alta bak.
Gölgeler. Shader kapalı.
Bu arada yanımıza... Ha tamam almışız. Güzel. Devam edebiliriz. Görüyor musun gemi?
Evet. Şu an bozuldu.
Tamam gelir şimdi. Yok mu gemi falan?
Evet. Şu an oyun dondu.
Arkadaşlar biz gemi bulana kadar bir şey yapalım. Oyunu hızlandıralım. Arkadaşlar biz gemi bulduk. Şu an Kerem'in bir sıkıntısı var. Giremiyor oyuna.
Sıkıntılıyım ben.
Çok sıkıntılı Kerem.
<laughs> Bırak hacı.
Oha bu ne? Selam.
Biraz su içeyim böyle.
Bunlardan şey neydi adı?
Al.
Heh düştü. Hadi geminin oradayım. Gelsene hadi. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi.
Geliyorum.
Evet arkadaşlar gemimiz böyle.
Geliyorum. Geliyorum.
Görüyorsunuz.
Geliyorum.
Oo gemi. Oha ölüyorum.
Evet. Mojang bugün sevineceğim. Heh, kalktı.
Lan ölüyorum.
Dur server'a gireyim.
Bir daha deneyeceğim. Burada sandık olması lazım herhangi bir yerde.
Oha! Bu arada ben shader'ı kapatamıyorum.
Sandık arasana, burada bir yerde sandık olması lazım.
Lan tekneyi buldum. Nerede? Gemi nerede? Gemi yok ki.
Altta.
Aa, kırılmış gemi bu.
Evet.
Bakayım.
Aa var. İçine bak. Ne var içinde?
Yok lan.
Lan buldum. Bir şeyler buldum. Hazine. Ölüyorum.
Ölüyorum Emre. Ben de ölüyorum.
Öldüm galiba. Hayır ölmedim.
Ne var anasını satayım? Nerede?
Ya buldum ben gel.
Aha! Ben de gördüm.
Buldum.
Öldüm.
Kaybolma laneti var bunun üstünde. Bu ne lan? Boğuldun mu cidden?
İşte onu almayacağım. Evet.
Hayır, yapamazsın. Aa ben de intihar ediyorum.
Hayır etme!
Vay şerefsiz. Bin. Başka gemi buluyoruz.
Bekle geliyorum. Bekle geliyorum.
He? Arkadaşlar kaybolma lanetli göğüslük bulduk. Harita lazım, harita. Harita ver bize. Oha bu ne? Bir saniye ne? Şunlara balık verirsem belki. Arkadaşlar bu arada Yunuslara balık verirseniz size haritanın yerini gösteriyor. O yüzden birazcık balık keselim. Bunu bilmeyenleriniz vardır herhalde. Tek atıyorum. Gelin buraya size küçük balıklar.
Emre ne yaptın abi?
Şey yapmaya çalışıyorum. Yunuslara balık verip haritayı bulmaya çalışıyorum.
Bu arada sen o chestplate'i giymeyecektin.
Niye?
Çünkü bağlanma laneti gelebiliyor. <gasps> Yunus. Aa, bu ne? Aa bir dakika dur dur. Bu seni yukarı mı itiyordu? Aa, evet aşağı çekiyormuş. <laughs> Yanlış oldu.
Dur. Şu an var 2 tane balığım var. 3 tane hatta.
Ama ben balık kes diyorsan ben balık keserim.
Balık kes, şey yapacağız. Yunuslara vereceğiz.
Oo, mürekkep balığı kestim. <gasps> Ahtapot var burada.
Yunuslar nerede?
Bir dakika dur dur bekle. Dur bineyim.
Gel buraya.
Yunus yok abi.
Yunus olması lazım.
Ama yok.
Yok mu harbiden? Yok mu?
Ya bir dakika ne? Ya görmedim hiç. Ben gördüm mü?
Şey yapsana arkadaşlar. Biz şimdi sabah.
Oha bir dakika bir dakika.
Heh.
Sağa bak sola bak.
Evet, şu anda lanetli dünyadayız. Bu ne lan?
Bir dakika.
Bu arada başarım açmak istiyorum ben. Al.
Bekle time set çektim.
Lan niye time set çektin?
Oo! Lan bin bakayım.
Dur. Yunus lazım, Yunus. Yunuslar nerede?
Ben şüpheli güveç istemiyorum abicim. Bu ne oğlum? Boya akıyor bildiğin bundan.
Yunus yok, Yunus. Yunus bak bir saniye bana sal onu. Heh. Botu bana sal. Botu. Aha! Antik bir yer bulduk.
Aha vallahi buldum.
Arkadaşlar. Aa bu ne?
Abi dur dur burada. Vaa chest var.
Öldüm.
Buldum chest.
Bana şey 3 ya üçlü mızrağı sapladı.
Açılmıyor ya, açılmıyor.
TP at, TP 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 at, TP. TP at çabuk, TP at. Çabuk TP at.
Aa, ölüyorum.
Kendine TP at sonra şey, hadi hadi çabuk.
Lan ölüyorum. Ölüyorum.
Kendine çek. Kendine çek.
Ölüyorum, ölüyorum.
Kendine çek. Kendine çek beni.
Evet öldüm. Ölmedim. Oh tam adaya çıktım.
Kendine çek beni.
Lan niye olmadı?
Evet, yer çekimi kanunlarına aykırı bir şey. Neredeydi?
Tamam bir dakika şimdi Emre.
Heh.
Aşağı gir aşağı bak şurada chest var açamadım.
3 mızraklıyı öldür. 3 mızrak.
Allahu Ekber.
3 mızraklıyı öldür.
Abi öldüm, kes şunu kes şunu kes şunu kes şunu.
Erem selamun Emre selamun aleyküm.
Aa, kır şunu. Aa! Öldüm.
Öl. Aha ben öldürdüm. 3 mızrağını alamadım. Alamadım. Lanet olsun. Mızrağı almam lazım. Mızrağı öldüm. Ben de öldüm.
Hayır sakın ölme.
Öldüm. Neyse arkadaşlar, yani böyle bir bölüm yok ya.
Abi gel madene girelim.
Heh. Ha, o da olur.
Gel az madene girelim de şey yapalım. O demirler benim.
Dur, buraları kesiyorum şu anda. Şey yapalım istiyorsan Kerem.
Bu arada Doruk geldi.
Nerede?
Yanımda.
Bir dakika dur bir dakika.
Bir saniye, o Doruk mu? Ben anlamadım. Ben seni başka bir şeyin akraban falan zannettim. Doruk?
Yok lan bu.
Emre ben de buradayım.
Ne yapıyorsun?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Ben deyim, oynuyorum işte.
Video mu çekiyorsunuz?
He.
Bir gün ben de yükleyeyim de beni de alın, tamam mı?
Bilgisayarın varsa yüklersin bu arada Doruk.
Tamam. Sen bize bir gün geldiğinde ben yüklerim. Sen bana gösterirsin, tamam mı?
Ben de göstereyim ki.
Tamam o zaman Kerem de gösterir.
Kerem göstersin.
Tamam.
Ben artık istediğim kadar oynayabiliyorum.
Ben
Güzel aldım sınavdan.
biliyorum. Aa, kaç aldın?
4
Abla kaç aldı? Kanka ben ablam kaç aldığını ben bilmiyorum.
kaç?
Ben bilmiyorum.
<laughs>
<laughs> Kaç aldığını bilmiyorum. Bir dışarıya versene sesi.
Gel.
Duyamıyorum ya.
Tamam dur. Ya şey dışarıya verince o beni duymayacak.
Dur. Tamam. Hadi gel gel aşağı gidelim, ha gel. Gel.
Gel aşağıda videoyu başlatalım.
Bak bak, benim muhteşem montaj yeteneklerimle şu an buraları kesiyorum, tamam mı? Gel buraya.
Aynen. Vallahi yani montajdaki yapabileceğim en zor şey zaten videoyu kesmek olacaktır.
Aynen. Torçum yok senin la.
<laughs>
O kadar da zor değil ya.
He.
İşte Ekola şimdi dalga geçiyorum.
Allah.
Buralara gereksiz gereksiz. Bu arada onda shader var. Yani gerçek hayat modu gibi bir şey.
Sen de açsana be.
Bence direkt
Ha dur bak ben de açayım.
Bu arada Emre eski videolarıyla yeni videonun arasında bayağı fark var. Sesin çok değişmiş.
Aynen biz geçen izledik.
Aynen oğlum. Oğlum bir şey söyleyeceğim.
Aa!
Allahu Ekber.
Ananke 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 diyorsun lan. Ananke ne?
<laughs> Aynen Skywars oynarken diyorsun ya.
<laughs> Ananke ananke ananke.
Allah cezanı vermesin. Suya ilk torç atan insan.
<laughs>
Emre sen ananke derken biz öyle bir güldük ki. Ben gülme krizine girdim. Kerem de biliyor. Değil mi Kerem?
Aynen.
Ben bir gülme krizine girdim.
İzlediniz mi lan?
Evet.
6-7 kere baştan sardım ananke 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 diye izledim. Hep
Ananınki değil mi o? Ben ananke şey mi o yoksa?
Ay, onu diyordun aynen.
evet işte.
Şey CSGO korku haritası.
Hayır hayır.
Hayır.
Skywars oynuyorduk.
Evet.
He. Güzel. Bu arada iskelet çok pis thug life var.
Ananke ne? Oğlum ananke dediğin sırayı 6 kez geri aldım, tekrar dinledim.
Ciddi olamazsın.
Komikti.
Ciddi olamazsın diyor.
<laughs> Duruyorum. Ciddiyim harbi.
Tamam o zaman Doruk, senin izlemen için daha çok video atıyorum.
<laughs> Derken yanlışlıkla babamla duymuş olabilir.
Şey diyor, senin izlemek için daha çok video atıyorum dedi.
Dur hadi devam ediyorum.
Tamam.
Devam ediyorum. Devam ediyorum.
Tamam. Tamam devam ediyor.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi Doruk da geldi arkadaşlar. Benim kuzenim oluyor kendisi.
Aynen. Doruk da burada.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Benden küçük.
Benden de küçük.
Şş, sakın bakın Doruk'a velet yazmayın vallahi bak.
Oğlum benden küçük diyor da benim kaç yaşında olduğumu biliyorlar mı
Ana redstone buldum.
Bu arada arkadaşlar ben Emre'nin kuzeniyim.
bilmiyorum.
Söyleyeyim.
Söyledi zaten.
Söyledim zaten.
<laughs>
Tamam.
Arkadaşlar madem biz okyanus kaşifi alamıyoruz, o zaman maden kaşifi alalım, ne güzel.
Aynen.
Burak Hoca'yı da çağıralım. Burak Hoca.
Hatta böyle <laughs>
Ana altın buldum. Oo elmas buldum falan.
He bak şu an buldum.
Ha, bu inşallah çıkar da bir sana kapak olur.
Arkadaşlar Kerem'e Yudi nah çekiyor.
Ne alaka?
Ayıp değil mi? He?
<laughs>
Çekmedim ki.
Çek.
Oha lav akıyor, dur lav akıyor. Bir yerden lav akıyor abi. <gasps> Zombi. Gel lan buraya.
Ben şu an lav seviyesindeyim. Redstone aldım bayağı.
Abi şimdi ben az önceki videoda 4 tane Enderman kesmiştim. <gasps> Saldırıya uğradım.
Adım. Adım o. Adım o.
Ayıp denen bir şey var be zombiler.
Bu arada ben arkadaşlara bir şey göstermek istiyorum. Hemen öleceğim. Bir şey göstereceğim ben arkadaşlara. Kerem'in yaptığı şerefsizliği görün arkadaşlar şimdi.
Yalan.
Nereden çıkıyoruz?
Kerem'in şu an etrafında 4 tane zombi var. Çok zor durumda.
Kerem'in yaptığı ben geldim ben.
Evet.
Bak şimdi nasıl uçuyorum.
Emreyeno.
Arkadaşlar izleyin şimdi.
He, ne yapacaksın?
Öldüm.
Bak hani yukarıda kumların altında bir şey vardı ya, hatırlıyor musun?
He.
Onu arkadaşlara göstereyim mi, ister misin? He?
Göster göster.
He yok, onu şey OP'de yaptım. İstiyorsan göster. Arkadaşlar Emre'ye burada 100 tane elmas vermiştim deneme amaçlı.
Allah.
Yani Keep Inventory turu çekecektik.
Tabii ki.
Önceki videoda çekememiştik. Neyse bu videoda
Hadi be, buraya gelmişim. Aa, buraya gitmemişiz.
Hayır gitmemişiz. Ha! Abi şu suyu kapat.
Aa!
Aa öldü. <laughs>
Lanet arkadaşlar.
Ulan oğlum 4 tane iskelet var. Ordu var. Ayıp denen bir şey var. Ayıp denen bir şey var.
Elma elma canın çok az.
Ayıp denen bir şey var. Ayıp denen bir...
Oha!
Ne diyorum ya?
Elmaslar kaybolmuş. Lanet olsun.
Var elmas.
Neyse arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Daha çok böyle video için kanala like atıp abone olmayı unutmayın.
Nasıl kaybolmuş?
Görüşürüz. Bay bay. 4.
Emre elmas.
bölümü kaçırmayın.
Elmas.
No, I can't be responsible, responsible. It ain't my fault.